Gölbaşı Belediyesi size yazı yazıyor. Haziran ayında dokuz mahallede yapılacak doğalgaz kazıları için yazılar yazıyor. Aynı şekilde internet altyapısı için de Temmuz ayında yazılar yazıyor. Ulaşabildiği en yüksek bürokrat başkanı bir arayın diyor. Siz siyaset üslubu olarak belki de ilçe belediye başkanlarına bu şehrin patronu olduğunuzu hissettirebilmek adına hele bir gelsin, beni arasın, buraya otursun, o ilişkiyi, o hiyerarşiyi tanısın diye belki de belediye başkanını böyle siyasi bir hizaya çekmeye çalışıyorsunuz ama sizin cezalandırdığınız oradaki ne siyasi parti ne de belediye başkanı. Siz o izni bugüne kadar vermediğiniz için Gölbaşı'nda Topaklı, Tulumtaş, İkizce, Ahiboz, Karaali, Oyaca, Günalan, Oğulbey ve Yağlıpınar mahallesinde bu yıl doğalgaz gitmeyecek. Çünkü o, o izinleri vermediğiniz için. TürkSat'la ilgili kazıya Gölbaşı'nda izin vermemişsiniz. Sizin bu tavrınız yüzünden aylarca oradaki evlere internet gitmeyecek bu çocukları, müjdelediğiniz çocuklara. Tam tersi engel olmuşsunuz.